Yine belki de VR'da izleyebilirdik. Ve evet bak fiyatı abi farkındaysanız şimdi Türkiye'dekine de bakarız da 64 GB'ı ki 256 GB almaya gerek yok.
Versions one. That's right.
Neden? Linke bağlayarak, bilgisayarınıza bağlayarak bilgisayar oyunları oynayacaksın. Ben alsam öyle yaparım en azından. 64 GB gayet yeter de artar bana yani. Bunun içine kablosuz kullanmayacağım için oyun falan yüklemem. 300 dolara falan denk geliyor. Türkiye'de kaça denk geliyor bakarız. Evet, bu kabloyu takarak bilgisayardaki VR oyunlarında oynuyor. Yani bence Türkiye'de yaşayan birisi için ve <laughs> hani böyle gizliden Nijerya prensi olmayan birisi için alınabilecek tek VR bu şu an.
Any Yeah, I didn't realize how much on the PC side by side like this, or not. There are a bunch of graphical improvements.
En azından önümüzdeki birkaç sene için bence. Bak 64 GB'lık taşıma çantası, kontrolleri falan her bir altı var. Kablosu mablosu. Türkiye'ye uygun mu kablo? Değil sanırım. Adaptör gerekebilir. Ama 4500'e satan var mesela. 6327'ye satan var. 5000 yani ortalama 5000 fiyata gidiyor bu. Yani gayet alınabilir. Bir de neden gayet alınabilir diyorum. Bir de Valve Index'e bakalım mı? Valve Index satın al. Ben en son baktığımda bu arada en güzel, en kaliteli şey Valve Index'i de. Abi tamam bak kalite falan alıyorsun da Oculus bir kere bir de şey Quest. Geliyorsun abi bir kablosu var, bitti bu kadar. Başka hiçbir olayı yok. Sanırım Index'te oraya buraya kamera koyacaksın, kablosu falan var. Setuplaması çok daha uzun sürüyor. Burada geliyorsun abi kafana geçiriyorsun, kabloyu takıyorsun. Hadi bakalım bu kadar yani. Böyle de bir özelliği de var. Yani genel olarak bence her açıdan baktığımızda en iyi şu an headset. Fiyat açısından da öyle. Oculus Quest. Bir tek işte <laughs> Facebook, Mark Zuckerberg seni izliyor böyle. Direkt gözlerinin içini izliyor. Gitti gidiyor da var sanırım. Alınacaksa Valve Index alınır falan diyeniniz kimdi ha? <laughs> Kendini yaklaşık 3-5 kere satmaya hazır mısın? Böbrek, iki böbreğini de satıp sonra bir şekilde iki tane daha böbrek üretip çıkarıp onları da satmaya hazır mısın bunu almak için? Oğlum bu ne böyle? 35 bin, 36 bin lira. 37 binden düşmüş bir de, çok teşekkür ediyorum. Evde kal, sağlıklı kal. Bundan sonra ben evde sağlıklı kalamam. 360 AVM'de varmış.
16.000. Bu da 16.000 yani. 36.000 ne oğlum? <laughs> Madagaskar'dan falan mı getiriyorlar? Evet bak. Abi gözünü seveyim. Oculus Rift 4890 lira, 5000 lira. Böyle gel bana. Bunlarla gel Allah aşkına. Bunlarla gel yani. Hadi yalnız dikkat etmeniz gerekiyor bak alırken. Oculus Quest 2 64 GB ve Oculus Link kablosu. Kabloyla ayrı satılıyor. Kabloyla ayrı satılıyor. Bak bu çok önemli. Oculus Rift'siz, Link'siz alınmaz bu. O da 6000 lira bu arada. Kabloyla 6000 liraya yapmışlar. Ayıp lan bir kablo için. İşte başka seçenek olmadığı için ama maalesef almak zorundayız. Bu arada 41 bin liralık, 114 bin liralık var. Varjo X XR3 karma gerçeklik başlığı. Bunu bir görebilir miyiz abi? Bu ne yapıyor sana? Bu yeni bir insana mı çeviriyor seni? Abi bu ne böyle? Bir dakika. Bak. 114 bin, 115 bin lira. Varjo XR3 karma gerçeklik başlığı. %3 indirim. %3 indirimi kaç liraya denk geliyor? 4000 liraya neredeyse. 3000 liraya denk gelen. Tipi de bu. Ne var? Şurada bir tuşu var. Şurada bir tuşu var. Açılış tuşu herhalde. Herhalde bunun lensleri artık Allah katında falan. Herhalde öyle bir şey bu. Bayağı kamerası var gibi gözüküyor. Sam Fisher'ın olayı şeyi gözlükleri gibi gözüküyor. Ben yanlış görmüyorum değil mi? Bu 114 bin. Ben yanlış görüyor olabilirim. 6 haneli. Birisi nasıl 5 verdi buna? Alan mı var bunu? Direkt ellerinizi falan da trackliyor bu herhalde. Kontrollere ihtiyacınız olmuyor. Bir zahmet. Şey de yapsın abi, gitsin. <laughs> Bulaşıkları da yıkasın benim için. Oğlum bak bu kadar paraya gerçekten hizmetçi tutarsın. Yıkar yani bütün sene bulaşıklarını. Daha başka neler yaparsın da. Odak ekranı olarak UOLED ekran kullanırken çevresel ekran LCD panelden oluşmaktadır. Heh, gerçeğe en yakın karma gerçeklik. İnsan gözü çözünürlüğünde biyonik ekran. 12 megapiksel video geçişi, LiDAR ve stereo RGB ile piksel farkındalığı, göz takibi 2000, o 200 Hz yalnız bu iyiymiş. Ultra Leap V5 diye bir şey var, el takibi, içten dışa izleme, beta. Beta mı lan? 115 bin lira veriyoruz. Beta değil, ben tam versiyonunu istiyorum. Vay anasını abi. 47 bine şaşıracaktım da. 114 bin. 114 bin.
Türkiye'de en azından satılması hiç yoktan iyidir. Hani pahalı olması ayrı bir üzüntüsü de en azından satılıyor, anlatabiliyor muyum? O da olmayabilirdi. PlayStation 5 bu arada şu an 9000 lira. Baktığımda o kadar pahalı gelmiyor abi. Bunca şey gördükten sonra. Ha bak, link kablosu vardı. Oculus Quest'in link kablosu ayrı satılıyormuş. 900 liraya. Bu yerde en azından. <laughs> Abi bunları boş verelim. Harbiden bunları boş verelim. Ben hangi şey alacağımızı buldum. Tamam mı? Hiç uğraşmayalım bunlara. Çok pahalılar abi. Ama hepimizin alabileceği ve hepimizin alması gereken bence bu. Kabe gözlük <laughs> sanal gerçeklik seti. <laughs> Çok iyi ya. Koronavirüsten dolayı hacca gidemeyen hacılar için birebir. <laughs> Harbiden böyle bir şey yapmışlar. Hacer Ül Esved reis yapmış herhalde. <laughs> Kabe gözlüğü. Oğlum nereden geldik bu muhabbete ben bilmiyorum. <laughs> Abi gülüyorum ama çok komik değil mi? Lütfen. <laughs> Pozisyon çok üzücü değil mi? <laughs> Mutlu ben kendini photoshoplamış falan oraya. Evet. Evet ben de hacca gittim. Allah'ım ya. Dilediğiniz her an Kabe-i Muazzama, Mekke-i Mükerreme ve Medine-i Münevvere'yi 360 derece görüntülerle ziyaret edebilmek ve o eşsiz hazları tekrar tekrar yaşatabilmek maksadıyla hazırlanmıştır. Vay anasını. <laughs> Türkiye yine kendini aşıyor işte abi. Daha böyle şeyler neler var? Yani evet. Ateistseniz de abi bunu alıyorsunuz. 29 lira. Baskılı cardboard VR gözlük. İyi güzel gözlük de abi böyle böyle mi duracaksın yani? Şey lazım ona bir tane. Tabii 29 liraya da çok bir şey beklememek lazım da. Bakalım başka ilginç neler var. Şöyle bir geri atalım. Çıkamıyoruz gerçi. Devam edelim bakmaya. Hijyen maskesi var. Ha, gelmişiz sonuna zaten. Vize Plus 3D 360 VR. Yani bir 5-10 seneye abi. 3. Dünya Savaşı çıkmazsa 5-10 seneye VR teknolojisi ucuzlamış olur. Evet, Oculus Link başlık kablosu. Başlık parası gibi. İki farklı kablo var ya. Oculus Link 2 5 metrelik link kablosu. Bunun farkı ne bilmiyorum. Voco. Bu da <laughs> bunu okuyamam. <laughs> Bunu kimin sattığını okuyamam. Valve Index kumandaları 5000 sadece.
Daha pahalısı yoktur herhalde bu arada bundan da. Acaba kim alıyor bunu hani? Bunu kim alıyor acaba? Birisi yorum yapmış mı buna? Yok, yorum yapan da yok. <laughs> Zaten yorum yapan şey der direkt. Merhaba arkadaşlar, ben Türkiye'deki en zengin insanım. Taksitle bakalım. 9 taksitle ayda 14.000 lira vererek araba alıyormuşsun gibi resmen. Ayda 14.000 lira nedir lan? Vallahi. Tükenmiş tükenmiş. Bak 3000 böyle sağlam opsiyonlar da varmış ha. Bu 8000 o bayağı pahalı. 4000. Bir araştırmak gerekiyor yani. Ama bana dediğim gibi hala en mantıklısı Oculus Rift 2, Quest 2 pardon. Çünkü hem kabloyla işte alıyorsun. Hadi 6000 tutuyor. Hem headset geliyor. Headset'i kablosuz ayakta falan kullanabiliyorsun. Yani oturduğun istediğin yerden taşıyarak VR'a bağlanıp işte video falan film falan izleyebiliyorsun. Öyle bir şey var. Oyun oynayabiliyorsun. Kontrolleri yine geliyor. Kontrolleri de çalışıyor yani mükemmel olmasalar da çalışıyor. Linkle bilgisayardaki oyunlarını oynayabiliyorsun. Çok basit ayrıca. Daha pratik. Öyle. Yani bir araştıracağım yine. Çünkü sanki daha iyileri de olabilir de hala bence araştırmanın sonunda da benim düşüncem değişmeyecek gibi geliyor bana. Quest 2'yi gözlüyorum arkadaşlar yani. Şundan bir tane alsam ne güzel olur da. Hayal şu an. Yani sadece hayal. Ama bu arada burayı da beğendim. 360 AVM'yi sağlam yermiş. Evet, bilgisayar fiyatlarına zaten bakalım mı arkadaşlar? Bak bunu gavur adam 1000 dolara falan 2000 dolara alır bunu bu arada. 22.000 TL olan şeyi. Çok gıcık bir şey abi ya. Adamların bir kere para ödediği şeye biz defalarca para ödüyoruz. Bu arada ne zamandır chat'e bakmıyorum. Hepiniz terk etmiş olabilirsiniz de. Sanmam. 16'yız hala. Hepiniz buradasınız, eyvallah. Abi adamsın. Sağ ol Yusoli 1905. Banlanmamak için kendimi <laughs> zor tutuyorum. Çok fena espriler dönüyor kafamda. <laughs> En güzeli bu valla diyen var. Çağrı bakalım. Ne atmışsın sen? Ha dur hadi göstereyim size şimdi. Oğlum bu arada ben bu kısmı da yayın şey atarım yani. Kesip YouTube'a atarım. Çok güzeldi çünkü.
İşte el alem editör falan tutuyor. Benim de bir editörüm olsa uğraşmasam şunlarla daha hoş olacak. Google Cardboard 2 VR headset. Yani ne yalan söyleyeyim abi. Şaka maka bence de böyle bir şey en iyisi. <laughs> VR konusunda çok ciddi değilsen, denemek istiyorsan sadece çok para verme, böyle bir şey al. Ama bilgisayardan oyun oynamak istiyorsan bunlar tabii ki de. <laughs> Yalnız bu korkutucu. 18 dolar da çok pahalı bu arada bunun için. Kaç TL ediyor? 100'ü geçiyor neredeyse. 100'ü her türlü geçiyor hatta. Bir de shipping var 17. Ya 200 liralık bir fiyata geliyor abi. 200 liraya bence çok daha güzelini bulursun bunu. Yani bunu büyük ihtimalle şaka olarak attın da Çağrı. Çok daha iyisini bulursun yani 200 liraya çok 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 daha iyisini bulursun hatta. Çünkü bayağı çıkmaya başladı yani son baktığımda çeşitlerinin çok arttığını gördüm. Görüşürüz Yusori. Ne ara geldin ne ara gittin bilmiyorum ama iyi geceler. Gitmiş bile olabilirsin. Ben Kabe gözlüğünü tercih ederim. Öbürkü dünyayı da düşünüyorum. Evet. Kabe gözlüğünü kim düşündüyse nasıl düşündü bilmiyorum ama. Acaba şey mi yapıyorlar şimdi? Kur'an kurslarında abi. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugün Kabe'yi ziyaret ediyoruz. Her zaman olduğu gibi. Her günün başında 10 dakika. Buradayız. Bizim arkadaş da vardı, iyi yani, kötü değil. Ha, bu Google Cardboard iyiymiş. Kabe gözlüğünün upgrade'li versiyonu cennete gidebilir değil mi abi? Cenneti de görebilsek mükemmel olur.